Açtım. Bak burada sana ne diyoruz? Bu B, P ve D ile ilgili aslında hem harfi oluşturma hem de kafayı karıştırmak için örüntü çalışması. Devam ediyoruz, tamam tatlım? Evet. Elini aşağı getir. Burada duracak. Kendine hakim ol. Hadi devam edelim. Bu hangi harf canım? Buraya bak.
B, P, D. B, P, D. B,
Evet, hep bu sırayla gidiyoruz. Devam.
B, P, D. B, P, B.
Evet, neymiş buradaki? Hadi bakalım. Nasıldı B?
Böyle.
Evet, ama sanki çok mu kısa oldu onun boyu? Evet, çok daha güzelini yapabiliriz. Senin gibi güzel olsun lütfen. Sonra sırada ne var? Evet. Devam edelim. Sonra?
D.
Evet, bravo. Bundan sonrası daha kolay.
Tamam.
Şimdi önce hangi harf? Devam ediyoruz lütfen. Harf oluşturmak, harfleri bulmaktan çok daha zor.
B.
Yukarıdakinin aynısını yapacaksın. İşin kolaylaştı. Sonra ne yaptın? Evet, bunları öğrenmek için yaptığımızı biliyorsun. O yüzden her yaptığında ne yaptığının ismini söyleyeceğiz. Doğru mu?
D.
Sence bununla bu aynı mı?
Hayır.
<laughs> Doğru değil. Hadi düzeltelim. Seni şaşırtabilirler. Dikkatli davranmalısın. Bunlar çok kurnaz tatlım ya.
D.
Evet. D.
B.
Evet. Sonra aferin kızıma. Bravo.
D.
Evet. Sanki bodur bir boyu mu oldu bunun? Bu ne ya? Çok komiksin yani. Hemen düzeltiyoruz onu. Silelim. Çabuk. Aferin benim kızıma. Bütün harfleri senin gibi güzel isterim ona göre. Özlem öğretmen çirkin harfleri ne yapıyor? Ne yapıyor çirkin harfleri?
Sevmiyor.
Silmiyor muyum? Ha, sevmiyor.
Sevmiyor.
<laughs> E, güzeli severim değil mi? Herkes sever. Hadi devam edelim. Sırada dikkatli olmalısın. Doğru mu? Oo, kendi hatasını fark etti. Bravo. Bravo. Kendi hatanı fark etmeni çok beğendim. Değil mi? Hemen düzeltiyor ve kazandı benim kızım. Bayılırım kendi hatasını kendi düzelten öğrenciye. Sakin. Tamam. Hadi devam ediyoruz. Neredesin? Orası mı? Çabuk. Evet. Tamam. Hangi harf? Kalemi doğru tutmalısın.
B.
Gülen yüz sana yardım etmeli.
B.
Evet. Sonra?
D.
Evet. Yani yukarıdakini kopya et.
B.
Emin misin? Lütfen dikkatli ol. Bak Özlem öğretmen konuşabilir senin dikkatini dağıtmak için.
Tamam.
Sen dikkatli olacaksın.
B.
Hı hı.
Buna bir daha dönelim mi? Çok daha güzelini yapabilirsin bence. Bekle, bekle. Sen düzelt, işini bitir. Evet. Aynı senin gibi güzel isterim. Gülen yüz yardım etsin lütfen. Emin misin öyle olacağına? Bak bakalım bunlar aynı mı?
Ups, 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 ups.
Yani bence de ops ops. O yüzden hemen düzeltiyoruz. Ben konuşabilirim. Senin dikkatini dağıtabilirim. Sen buraya odaklanıp devam edeceksin. Halledeceksin ya. Sende o enerji var. Sana güveniyorum. Oldu mu sence?
Hı hı.
Daha, daha güzelini istiyorum. Yukarıdakine bak. En az onun kadar güzel olmalı. Evet, D, P ve B harflerinin, e, aynısı yukarıda olduğu halde bile karışması çok mümkün olabiliyor gördüğünüz gibi. Çocuklarla bu çalışmalar uzun süreli ve mümkün mertebe renklendirerek, çeşitlendirerek ve, e, klasik çalışmaların dışına çıkarak yapmanız gerekiyor ki cazibesini hep sürdürsün, çocuk yapmak istesin, ona enteresan gelsin. Çok teşekkür ederim hayatım. Zahmet oldu.
<laughs>
<laughs> Niye gülüyorsun? Kalanını da ne yapıyoruz? Evde yapabiliriz.
Evet.
Çak. Çok teşekkürler. Bir hoşça kal de.
Baba babaanne.
Yüzün değil, yüzün değil. Kim? Hoşça kal de.
Baba video.
Evet.